Soğukların bastırdığı şu günlerde daha iyi ısınabilmek ve daha az doğalgaz faturası ödemek için kombi bakımını ihmal etmemek şart. Ancak sadece kombi bakımı yeterli olmuyor. Özellikle kalorifer peteklerinin de temizlenmesi gerekiyor. Çünkü içi kireç, balçık ve çamurla doluyor kalorifer peteklerinin ve ısınmayı da engelliyor.
Tamamen kombinin içinden, peteklerden ve hattın içinden gelen çamurlaşma.
Aslında en önemlisi petek bakımı.
Kombi bakımı kadar peteklerin temizliği de önemli çünkü
Petek bakımı yapılmadığı zaman sistemin içerisindeki su zamanla yosunlaşma yapıyor. Bu yosunlaşma içerisinde balçık haline geliyor, çamurlaşma yapıyor. Bu da e, kombinin devir daimini yüksek derecede etkiliyor.
su devir daim yapmadıkça kombinin derecesi ne kadar arttırılırsa arttırılsın petekler yeteri kadar ısınmıyor. Bu da doğalgaz faturasına yansıyor.
Evi ısıtamıyor. Bundan dolayı da hem kombiyi zorluyor hem de çok yüksek fatura gelmesine sebep oluyor.
Kombi ve petekler temizlenmediği sürece iki kat fazla yakıt tüketiyor. Oysa bakımı yapıldığı zaman yüzde otuz tasarruf sağlıyor. Petek temizliğinin her yıl yapılması gerekiyor. Ancak petek temizliği deyince birçok kişinin aklına buradaki vanadan hava ve suyun alınması geliyor. Ancak temizlik bu değil. Eğer ki peteğinizin üst kısmı ısınıyor, alt kısmı da soğuk kalıyorsa işte o zaman temizlik yapılmanın vakti gelmiş demektir.